Ömür Bey, hoş geldiniz. Yeni açmış olduğunuz kanal hakkında size sormak istediğimiz sorular olacak. Ama önce hem biz hem de takipçileriniz sizin tanımak istiyoruz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Öncelikle siz de e, benim programıma, benim kanalıma ve yayınımıza hoş geldiniz. E, sorularınız için şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Ben size hemen kısaca kendimden bahsedeyim, sorunuzu sormuş bulunduğunuz çünkü. E, adım Ömür, e, sıfır üç on bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. Kendim Pamukkale Turizm'de otobüs şoförüyüm. E, aynı zamanda e, bir akademide çalışıyorum. Ve aynı zamanda e, YouTube programımız var. Ve bir de TikTok'ta yayın yapıyorum. Yani e, yaklaşık dört iş yapıyorum ve yirmi dört saatte e, otobüs işine gitmediğim süre içerisinde yirmi dört saatte dört saatlik uykuyla duruyorum. Neden? Çünkü e, bu programla alakalı birçok araştırma yapıyorum. E, o yüzden dolayı. üç çocuk babasıyım. E, İstanbul Sultanahmet, yani İstanbul'u Sultanahmet ilçesinde doğdum. Fatih Sultanahmet ilçesinde. Ve Ahırkapı. Öyle söyleyeyim size. Çünkü eskiler daha iyi biliyor. Yani şimdi oranın birkaç adı olduğu için e, şimdi İstanbul Sultanahmet ama neresi?
Hı hı.
Yani Ahırkapı, Çatladı Kapı işte vesaire gibilerden bahsedelim. E, şu anda böyle kısa bir geçiş yapalım. İsterseniz siz ikinci sorunuzuza.
Ee, o zaman şey yoğun bir hayatınız var. Hem e, üç çocuk babasısınız, e, hem iş hayatınız, hem de böyle bir kanal e, yönetmek, bunu yürütmek sizin için gerçekten zor olmuyor mu?
Bayağı.
Hani aynı zamanda yaptığınız iş de çünkü çok zor. Hepsini bir arada götürmek hani size nasıl hissettiriyor?
Ben o kadar mutluyum ki e, çoğu insan böyle birçok işi başaramayabiliyor. Ama ben kendimle hani övünmek gibi olmasın ama e, kafamda çok böyle deli deli sorular oluyor bazen. O hayalimdeki şeyleri gerçekleştirebilmek için her gün kendime bir hedef planlıyorum. O gün içerisinde planladığım her saniyeyi ona göre hareket ettiriyorum. Ama dediğim gibi otobüs işine gitmediğim sürece. Çünkü bizim işimiz şoförlük, bizim en büyük sermayemiz uyku. Yani çünkü can taşıyoruz. O yüzden dolayı e, burada olduğum sürece bütün günümü planlayarak planlamış olduğum günüme göre hareket ediyorum. Ve burada olduğum süre içerisinde dediğim gibi yirmi dört saatte dört saat uykuyla tüm günümü geçiriyorum ama çok mutluyum.
Mutlu olmanız ne kadar güzel. Yaptığınız işi seviyorsunuz. Aynı zamanda da bir YouTube kanalı e, şu anda e, kurdunuz. Bu formatta ilerlemek istiyorsunuz. Kararlı birisisiniz o zaman. Koyduğunuz hedefleri e, koyduğunuz hedeflere yani e, ulaşmak istediğinizde ona göre ilerliyorsunuz. Normal hayatınızda da planlı birisi misiniz peki?
Tabii ki de. Plansız bir hayat olmaz çünkü.
Ne güzel. Ee, peki o zaman ben diğer soruma geçeyim. Ee, böyle bir program yapmaya nasıl karar verdiniz? Yani sizi buraya getiren nedenler neydi?
Birdenbire ay ben sabah kalktım YouTube kanalı açmak istiyorum gibi bir şey değildir herhalde.
<laughs> Yok, değil tabii ki de. E, şimdi ben e, dedim ya bir akademide çalışıyorum ve o akademide e, çok güzel şeyler öğrendim. E, Pamukkale Turizm'i bir ara bırakmıştım ben. Orada lojistik şirketine geçtim. Orada işte e, eğitim alıyordum. Yani hem çalışıyordum hem de eğitim alıyordum ama eğitim aldığımın farkında değildim aslında ben. Çok güzel böyle bir hocam vardı.
Hı hı.
E, Birçok şeyi kitaplardan öğrendim zaten. Yani kitapları okumanın insanı bu kadar geliştiriyor olabileceğini zaten hiç bu kadar daha önce düşünmemiştim. Ama gerçek anlamda e, insan kendini istedikten sonra e, okuyarak, öğrenerek işte ne yapması gerektiğini, nasıl harekete geçmesi gerektiğinden örnek alarak kendini geliştirebiliyor. Ve sonra e, tamamıyla kendimi e, sürekli araştırmalara e, vurdum ve e, mesela örnek şöyle, e, bu programda şimdi birçok şey e, belki de sorularınızın içinde vardır bilmiyorum ama araştırarak YouTube'da mesela modacıların hayatıyla ilgili mesela hiçbir şekilde e, bir YouTube programı yok. Yani bunu değişik bir konsept.
Değişik bir konsept. Hı hı.
Mesela şimdi her gelinin mesela bir hayali vardır. Gelinlik giymek. Peki bu gelinlik nasıl üretiliyor?
Hı hı.
Asıl kahramanı kim? Yani şey gibi gecenin görül ışıklı gecelerin görülmeyen kahramanları gibi. Yani bu şekilde karar verdim ama tabii formatı değiştirdim. Nasıl değiştirdim? Birçok insanın hayat hikayesine yer verdim burada.
Üçüncü sorumuzda aslında biraz bahsettiniz ama şimdi geçeceğim soruda da aslında e, gene bununla alakalı soru soracaktım. Çok güzel yere girmiş oldunuz siz de. Programın içeriği hakkında sizden bilgi alabilir miyiz? Yani formatından vesaire bize biraz bahseder misiniz?
Programı önce isterseniz ben size şöyle anlatayım. Ee, her insan yaşadığı süre içerisinde mutlaka bir yolculuk vardır. Ve bu hayattaki yaşadığımız süre içerisinde, yaşam serüveni içerisinde aslında bir yolculuğun içindeyiz. Ama insanlar bunun farkında değil. Her insanın bir başarı hikayesi vardır. Her insanın bir hayat hikayesi vardır. Ee, bizim programımızda biz psikolog işte vesaire bu tarz şeylerle işimiz yok. Her insanın, yani başarılı insanların hayat hikayeleri. Örnek bir müzisyen sahnede çıkıyor, saatlerce enstrüman çalıyor. Örnek saatlerce bir sanatçının stüdyo albümlerine girip o notalarla mücadele ediyor. Modacılar kendi kafalarında birçok şeyleri tasarlayarak birçok şeyleri böyle e, beyninde başka duygular var. Kalbinde başka duygular var. Zihin yapılarında başka duygular var. Çünkü tamamen kendini işine adapte etmiş. Ben ne yaratabilirim diye düşünüyor. Veya o müzisyen veya sanatçı ben sözleri nasıl yazabilirim? Hangi notayı e, introları, hangi notaları yaz, yazsam daha güzel, daha şık olur diye düşünüyor. Tabii bu sadece e, müzisyenler, modacılar değil, her insanın dedim ya. E, iş adamlarından modacılara, müzisyenlere, sanatçılara birçok insanın hayat hikayesine burada yer vereceğiz. E, amacımız şurada şu.
Bu kanalı tamamen hayat hikayeleriyle başarılı insanların hayatlarını anlatabilmek.
Yani e, anlattıklarınızdan anladığım aslında insanların e, hayatlarına neler dokunmuş, e, ulaşmak istedikleri hedeflerde ya da ulaştıkları hedef noktasında onların hayat hikayelerini dinlemek, onlardan ilham almak, e, diğer insanlara da aslında yol gösterici olmaları ve sizin de bu anlamda bir aracı olmanız.
Evet, doğru. Çok doğru.
Ne kadar güzel. E, bu program boyunca hedef kitleniz kimler olacak peki? Mesela çocuklar mı, gençler mi? E, bize biraz hedef kitlenizle alakalı bilgi verir misiniz?
Yani aslında hedef kitlemiz şu, e, kötü bir içerik olmadığı için programda, çünkü hayat hikayesi var. Aslında çocuk yediden yetmiş yediye her insanın, e, insanların nasıl başardığıyla alakalı olacağı için program, aslında her insan bu programı izledikten sonra ilham alıp e, tamamıyla kendilerini daha farklı yerlere çekebilirler. Çünkü hayat hikayeleri insanların, biliyorsunuz her insanın hayat hikayesi farklıdır. Ve oradan kendi yaşamlarıyla alakalı ders alıp kendi hayatlarına nasıl devam edebileceklerini çıkarabilirler diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki bize bu programla ilgili hedeflerinizden bahseder misiniz?
E, bu programla ilgili hedeflerim tabii ki de öncelikle e, takipçilerimi arttırmak, e, beğenilerimi, izlenmelerimi arttırmak ve bu programda söylemeyecektim de söyleyeyim. E, benim hayalim birçok insana dokunabilmek, yardımcı olabilmek. Çünkü benim geçmişim biraz kötü, çocukluğum kötü. Ee, bunu isterseniz ben size daha sonra farklı bir şekilde anlatayım. E, çünkü burada konuşursam şimdi yarın öbür gün derler ki hani konuştu, söz verdi ama yapmadı.
İlerleyen zamanlarda bahsedersiniz.
Yapılacak olan şeyler, yapılacak olan şeyler kimlere nasıl dokunabileceğimiz konusunda. O yüzden bunu biz e, bu şekilde toparlayarak geçelim.
Hı hı. Tamamdır. Teşekkür ederiz. O zaman diğer sorumuza geçelim. Ee, ve son olarak e, bizlere ve e, sizi takip eden takipçilerinize söylemek istediğiniz son sözleri de alabiliriz sizlerden. Yani toparlarsanız genel olarak.
Hemen toparlayalım. Ee, şimdi bu biliyorsunuz e, bir YouTube programı ve bu YouTube programında gerçekten bir emek harcanıyor. İşte hazırlanıyoruz, sorular soruyoruz ya da işte karşımızdaki insanlarla e, diyalog kuruyoruz ama mail yoluyla ama telefonla irtibatlara geçiyoruz. O insanların bulunduğu yerlere gidiyoruz. Hani kimse bizim ayağımıza gelmiyor ve şu anda YouTube kanalı açtık. Hiçbir şekilde destekçim yok. Sadece kendim tek başıma. Hiçbir şekilde sponsorum yok. Tamamıyla kendim yani bu işi yürütmeye çalışıyorum. Ve insanlardan sadece şunu rica ediyorum.
Ne anlatıldığını, neler anlatmak istediklerimize dikkat etmeleri ve abone olmaları, beğeni yapmaları. Çünkü burada bir emek var. Tanıyan dostlarımız var. E, buradaki amacımızın ne olduğunu çok iyi bilen insanlar var. E, sadece şunu söylemek istiyorum ben. Beğenileri, abone olmayı, takip etmeyi unutmasınlar. <laughs> Sizleri seviyorum.
Aslında şunu da eklemek isterim ben kendimce. Belki şöyle bir şey de yapılabilir. Ee, sizi takip eden kişiler mesela e, format değişikliği ile alakalı ya da ne bileyim eleştirel şeyleri de yorumlara yazarlarsa ya da örnek veriyorum şu kişiyle de yapsanız güzel olurdu aslında önerileri de alırsak hem size yol gösterici olur hem de bu şekilde belki sizin de kafanızda e, bir şeyler oluşturulur, oturtturulur diye düşünüyorum. Belki böyle bir şey de yapılabilir.
Ee, güzel bir yere değin- değindiniz.
Takipçilerimizden böyle bir istekte de bulunabiliriz.
Evet, çünkü yorumlar bizim için çok önemli. Çünkü biz bu işte yeniyiz. Ee, izleyicilerimizin de bizi bize yapılan yorumları ne olduğunu okuduğumuzda, çünkü her yorum bizim için önemli. İyi de yapabilirler, kötü de yapabilirler. Ama lütfen çok fazla ezmeyin. <laughs> Yani e, o yorumlar üzerinden baz alarak e, kendimizi e, daha iyi toparlayarak daha iyi YouTube kanalımızı yönetebileceğimiz gibi bir iş yapabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Aynen öyle. Peki. Bir Ömür Yolculuk programında başarılarının devamını diliyor e, ve bizi dinleyen herkesten kanalına abone olmalarını rica ediyoruz. Zaten sen de söylemiştin. Teşekkür ederiz Ömür Bey.
Ben de size teşekkür ediyorum. Ee, bana yardımcı olduğunuz için, sorular hazırladığınız için çok güzel bir emek harcadınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.